Galatasaray Kulübü Olimpik Lyon'a kiraladığı Wilfried Zaha'dan sonunda kurtuldu. Sarı-Kırmızılı kulüp Fildişi Sahilli futbolcunun MLS kulübü Charlotte'a kiralandığını duyurdu. Tecrübeli futbolcu MLS ekibine 17 Ocak 2026'ya kadar kiralandı. Anlaşmaya göre Charlotte Galatasaray'a 2 milyon 800 bin ABD doları tutarında geçici transfer bedeli ödeyecek. Zaha ayrıca ücretlerinin net 2 milyon 376 bin euroluk kısmından feragat etti. Yıldız futbolcu Charlotte ile 15 MLS normal sezon maçı oynaması ya da 15 Aralık 2025 tarihine kadar yazılı bildirimde bulunması halinde kiralama süresi 30 Haziran 2026 tarihine kadar uzayacak. Kiralama süresinin uzaması durumunda Charlotte kulübü Galatasaray'a 1 milyon 300 bin dolar ek kiralama ödemesi yapacak. Zaha da ücretlerinin net 800 bin euroluk kısmından feragat edecek. Ayrıca 2025 MLS normal sezonunda futbolcunun performansına bağlı olarak Charlotte kulübü sarı kırmızılı kulübe maksimum 1 milyon 100 bin dolar tutarında performans bonusları ödeyecek. Kiralama süresi uzatılırsa 2026 MLS normal sezonunda futbolcunun performansına bağlı olarak Charlotte kulübü Galatasaray'a maksimum 150 bin dolar tutarında performans bonusu daha verecek.